Aman Allah'ım, bunlar ne?
Merhaba arkadaşlar.
Burak merhaba dedi.
Ve videomuzu başlattık arkadaşlar.
Videomuzu başlattık.
Evet, şu anda e, bu Monster Truck'ı burada yarıştıracağız. Ama nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz değil mi? Bu çamur, çamurlu bir su işte, çamurlu bir su. Üstüne ıslatmıştık ve karıştırdık. Onları böyle oynuyoruz arkadaşlar. Anladınız mı?
<laughs> Anlamışlardır bence Burak.
Bence de.
<laughs> Burak bunların hepsini çamura buladı. Ve birazdan onları yarıştıracak. Kaydırak da var. Kaydıraktan kaydıralım mı Burak? Kaydıraklara teke.
Olur da kaydılar pisletmesinler.
Olsun, temizleriz. Ne olacak ki?
Olur.
Olur mu?
Hem yanında yarış arabaları düşürmüştüm.
Evet. Yarış arabalarını da getirdin. Bulut da burada oynuyor çamurla.
Uy.
Ve
Ama şeye benziyor. Pekmezi benziyor.
<laughs>
Pekmez.
şey mi? Çamur mu?
E, pekmezi benziyor.
<laughs> Burak çamurun rengini pekmeze benzetti.
Pekmez.
Bulut sen de sen nereye çıkıyorsun Bulut?
Yani şu an, şu anda yiyebilirim valla.
Hadi Bulut, yarışıyor arabalar. Woohoo! Hayır, çamur yenmez, pis o.
Pekmez, yani pekmezi benzettim.
<laughs>
Pekmezi benzettim.
Hadi sen de yarıştır Bulut. Koy kaydırağa.
Hadi bir, iki, üç.
Orada Burak başka bir şey yapıyor. Evet, onları çamura doğru götürüyor. Çamurda ve onları çamura sapladı. Bakalım çıkabilecekler mi çamurdan? Çamurdan çıkabildiler mi Burak? Ve harika. O <laughs> Sürücüsü canını acıttı.
Ay canım acıttı.
Hemen bakıyoruz. Viu viu, ambulans gelsin mi? Bakalım eline.
Nasıl, nasıl acıdı?
Bakalım. Burası mı acıdı? Elleri de çamurlu.
Ha, acı acıyor.
<laughs> Burak hemen orada iki saniyede iyileşti ve videoya devam etmek istiyor. Bulut da git gel git gel.
Evet.
Çamurla azıcık karıştıralım. Azıcık çamuru karıştıralım Bulut, gel. Burada. Ne saklayalım çamurun içine Bulut? Ne saklayalım?
Çamur içine bir şey saklarsak çamur olur, yıkarız.
Evet. Şu bunu saklıyorduk robotu. Ondan sonra Bulut buradan buluyordu değil mi?
Evet. Ay bu bak böyle çamurla. Altı saçma.
Sıkışacak, sonra tekerleği nasıl çıkaracağız oradan? Tekerlek sıkışırsa nasıl kurtaracağız?
E çekici de alacak.
Çekici mi? Ve Bulut onu çıkardı.
Getiriyor hemen çekici.
Çekiciye gerek kalmadan Bulut çat diye eliyle aldı. Ve aldı ve gidiyor. Bulut nereye götürüyorsun onu?
Bir tane daha var şurada.
Tiger.
Büyük olan da Bulut aldı, orada kaydıranın önünde bıraktı Burak.
Bak buradan bir nokta var güzel. Her sefer büyük ya.
Burada birazcık toprağı kazdık. Hortumla ıslattık, su döktük içine. Çamur olsun diye. Normalde bu kadar çamur yok burada. Değil mi Burak? Çamur yaptık. Çamur elde ettik. Kuş sesleri eşliğinde Bulut diğer arabaları da getirdi. Bunları da gösterelim mi? He?
Evet tabii göstereyim.
Dökelim mi?
Ve onları da çamura sokabilirim.
Ne? Onları bunlar. Bunları yeni almıştık.
Evet onların.
Şu ikisi yeni. Bir tanesi daha var, onu üçlüyü almıştık ama.
Evet uslu almıştık. Ama bir de bu Kevin Alp'in.
Kemal abim mi? Onun da aynısından vardı.
Bir
Onunkini de buraya getirmişiz.
bulamadım. Ee, kendim.
Oy.
Şimdi bir bir
Üstüne bastım bunun.
eyvah. Araba çamura çarptı.
<gasps> Çamura saplandı. Bulut önümüzden geçti. Bulut nasıl çıkaracağız? Yardım et. Bulut arabayı nasıl çıkaracağız? Yardım et. Oraya çamura saplanmış. Koş. Çabuk çıkar onu. İşte çekici de burada. Burak çekici buldum.
Bir araba daha saklandı.
Çekici buldum. Bu olur mu ya? Bu taşıyıcı, çekici değil değil mi?
Evet taşıyıcı ama bir araba daha saklandı.
Evet. Bozulursa Allah'ım o da saplandı. Oo, iyice gömülmüş, bataklık gibi içine girmiş.
Bak, hayır bu bataklık olsun, araba batıyormuş.
İyice içine çekmiş. Tamam. Tamam. Nasıl kurtaracağız bu arabayı? <gasps> Araba batıyor. Üstten çıkıyor.
Şimdi burada timsah varmış. Timsah onları yemeğe dönüyor.
Eyvah, işin içine timsah da girdi. Timsahlar nerede?
Geliyor işte. Oo bir köpek balığı onlara doğru yaklaşıyor.
Ne? Eyvah, neler oluyor burada?
Wow.
Her yerden bir şeyler çıkıyor. Bir de kobra yılan. Kocaman bir yılan da belirdi Burak. Yılan da gelsin bari, o eksik olmasın. Bulut da eline bir
Yani normal bataklıkta köpek balığı oluyor.
odun parçası almış.
Batak tatlı suda da köpek balığı oluyor biliyor musun?
Ya bilmiyorum, sen benden daha çok izliyorsun.
Susam, susam onu yiyor.
Evet.
Bir de balina yiyor.
Balina mı yiyor?
Susam yiyor bir de balina yiyor.
Ha, bunu da bilmiyordum Burak.
Bu köpek balığı değişik bir tür. Tiger shark.
Her yerimiz çamur oldu. Yani çamurla oynayınca kaçınılmaz bir durum yani bu.
Gerçekten batacak demiştim.
Kendimizi koruyamayız.
Vallahi battı.
Evet, nasıl çıkacak şimdi bu?
Bulut yardım et.
Lan tekerleğim saklandı. Tekerleğim çamur oldu. Artık gidemiyorum.
Şimdi bir de bunları yıkaması var değil mi Burak? Banyo yaptıracağız.
Gidemiyorum artık. Tek, tekerim çamur oldu.
Uhu, eyvah.
Hem de iki tekerim.
İki teker de çamur oldu. Diğerleri çok temiz bir şekilde orada bekliyorlar.
Üç, üç tekerim. Bir tekerle gitmeye çalışıyorum.
Acaba onlar ne zaman çamura bulanacaklar?
Hemen bunları çıkarmak için bir yol bulmam lazım.
Şuraya bakın.
Bir tekerlekle hareket ediyorum şu anda. Bakın.
Bunlar buradan nasıl çıkacak?
Diğer bütün tekerleklerim çamurlu. Bir tek bu tekerlekle hareket ediyorum.
Ve güzel gidiyor Burak. Yine de gidiyor. Yine de gidebiliyor. Burak sen bunların hepsini çamurdan kurtar.
Ateş potunu aldım. Şu anda hiçbir tekerleğim dönmüyor.
Eyvah. Artık temizlenme zamanları geldi. Sen bunları çamurdan kurtar.
Eee suyun altında kaldım.
Onun için bir çekici falan bulalım. Uzun bir odun bulalım. Bir şeyler bulalım ve çıkaralım.
Odun mu? Odunu hemen buldum ben.
Evet. Şimdi videomuzu sonlandırıyoruz ve ikinci partı bakalım Burak nasıl değerlendirecek?
Evet, bir tane odun aldım, böyle çok uzun bir odun.
Kurtarmak için.